Günaydın sevgili dostlar. Isparta programım dün akşam itibariyle bitti. Bu sabah Burdur'a geldik. Sagalassos Antik Kenti'ndeyiz. Isparta'da çok sağanak, aşırı bir yağmur vardı açıkçası. Ve birkaç günde bu yağmur devam edecekti. Program kısıtım sebebiyle de Isparta gezimi sonlandırmak zorunda kaldım. Şu anda Burdur'dayım. Çok sayıda mesaj geliyor. Evet, Isparta'da gezmediğim, görmediğim çok fazla yer var. Çok fazla tabiat parkı, göller ve tarihi yerler var. Farkındayım. Ee, Isparta'yı çok sevdim. Tekrar gelmeyi planlıyorum. Ee, şu anda Sagalassos Antik Kenti'ndeyim. Burdur Ağlasun ilçesinde yer alan Sagalassos Antik Kenti'ne Isparta'dan yaklaşık bir kırk kırk beş dakikalık yolculuk sonunda geldik. Sagalassos Antik Kenti bin dört yüz rakımdan bin yedi yüz rakıma kadar ulaşan e, sarp kayalıklar üzerinde bir yamaca kurulmuş. İçinde dünyanın en yüksek antik tiyatrosunu barındırıyor ve muhteşem bir doğal kaynak suyuyla beslenen bir çeşmesi var. Burayı mutlaka görmeniz gerekiyor. Bu kadar yüksek bir rakıma neden bu şehri kurmuşlar? Birinci sebebi güvenlik. Saldırılara karşı daha korunaklı bir hale getirmek şehri. İkincisi ise su kaynakları. Çok zengin bir yer burası. Su kaynakları, kirli toprak, tarım arazileri, ahşap, yani o zamanki yaşayan insanlara ihtiyaç duyacağı tüm olanaklar burada mevcut. Sagalassos Antik Kenti'nde yer alan Antoninler Çeşmesi, yani Aşk Çeşmesi çok görkemli ve Sagalassos Antik Kenti'ne e, gerçekten muazzam bir güzellik katmış. Dolayısıyla insanların çoğu da aslında e, bu çeşmeyi görmek için burayı ziyaret ediyorlar. E, müze kart geçiyor. Giriş ücreti yetmiş beş T L. Bu antik kenti mutlaka görmenizi tavsiye ediyorum. Yani benim şahsi fikrimi sorarsanız Türkiye'de mutlaka e, ziyaret edilmesi gereken üç antik kent var. Ee, İzmir, Efes, Aydın, Afrodisyas ve Burdur'daki bu muhteşem eser olan Sagalassos Antik Kenti.